Selamlar sevgili dostlar, merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi Çin tarafından biliyorsunuz geçtiğimiz hafta açıklanan işte bir vergi olayı vardı altına getireceği. Tabii bu iç piyasada takı, mücevher gibi. Bunun detayları belli olsun, bu ayrı bir videonun söz konusu olacak. Fakat bu haberler gelirken Rusya'nın da rezervlerini artırdığını görüyoruz. Sene başından bu yana 100 milyar doların üzerinde rezervleri artırdığı halen biliniyor ve artırmaya devam edecekmiş gibi gözüküyor. Çünkü savaşta ölen bir ülkeden, hatta ekonomik savaşını veren bir ülkeden bahsediyoruz. Dünyaya karşı, para sistemine karşı. Çin de yine biliyorsunuz şu anda kendi rezervlerini dünyayı manipüle ederek geçtiğimiz yıllarda hatırlarsınız Çin altın alımlarını durdurduğunu söylemişti. Fakat arka kapıdan rezervlerini artırmaya devam etti. Ve yine şu anda açıklamış olduğu kendi Çin, kendi halkına işte altının belli bir kısmı, bunun detayları belli olduktan sonra tam detayları bu kanalda açıklayacağım. Bizim de takip etmiş olduğumuz gibi işte ons altında, gram altında bir dip arayışı vardı. Dipler oluşmaya başladı. 4000 doların altında geçen haftanın kapanışı yapmaması bizim için pozitif bir durumdu. Teknik anlamda söylüyorum. Zaten temel anlamda teknik destekleyici çok büyük unsurlar var. Önümüzde gidecek daha altında bir miktar yolumuz gözüküyor. Kasım Aralık ayı biraz sallantılı geçebilir. Biraz dalgalanmalar olabilir ama onun dışında önce bir dibin oluşması gerekiyor ons altında bizim. Çünkü bir de bunun ülke içerisinde, yani Türkiye içerisinde döviz bazlı ayağı var. İşte ekonomistlerin söylemiş olduğu dövizin şu anda tutulduğu, hareketlerin olmadığı, onsun yatay piyasada olup da eğer döviz aşağı veya yukarı yönlü hareket ederse işte buradan da gram altın etkileniyor. Bu yüzden de hani yatırım yapacaklar işte kendi kararlarını aldıkları zaman dolar, euro yerine işte altın aldıkları zaman bile işte dövize yatırım yapmış oluyorlar. Bunu da göz önünde bulunur sevgili dostlar. Şunu hatırlatmak istiyorum. Öncelikle bu kanaldaki görüşlerim, yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermez. Öyle bir yetkiye, öyle bir lisansa sahip değilim. Burada sadece teknik anlamda kendimize bir projeksiyon çiziyoruz. Ben şimdi hemen karşınıza sizin grafikleri getireceğim. Grafiklerde altının kapanışından sonra şu anda yön arayışı devam ediyor. Önce bizim için bir stabil olması gerekiyor. Bir duruş, duracak. Bize diyecek ki evet ben bu yatay piyasada bir miktar gideceğim. Beni birikim aracı olarak kullanacaklar. Bana yatırım yapacaklar. İşte buraları iyi değerlendirin anlamında bize sinyaller vermesi gerekiyor. Biz bunu arıyoruz şu anda. Bu yüzden de şu anda herhangi bir hareket yapmıyoruz. Sadece onu bekliyoruz. Grafiğimi açtım ve sizlerle şu anda paylaşıyorum. Şimdi ons altında geçen hafta 4000 dolarımız vardı bizim şurada. Şu sarı çizgi, yani şu dibin yukarı doğru kırılması gerekiyordu. Artık biz burada 3-4 gün daha buralarda 4000 doların üzerine gezinmesini bekliyoruz. Asıl dip burada 3900, yani şurada 3899, 3900 seviyeleri bizim için çok önemli. Burası bizim desteğimiz. Burası kırıldıktan sonra 3750 dolarlara doğru bir çekilmeler yaşayabiliriz burada. Ama altının dedim ya temel baktığımız zaman temel anlamda altını destekleyici çok büyük haberler, unsurlar var. Bunları izleyeceğiz.
Ons altında yapmasını beklediğimiz hareket biliyorsunuz her zaman zaten size söylüyorum. Burada bizim bir çapraz hareket bekliyoruz ve burada sıkışma olmasını bekliyoruz. Hani Nisan'la Ağustos ayında nasıl yaptıysa bizim bu bölgelerde şu zikzak hareketleri, bu da neydi bizim için? Şu aşağı ve aşağı ve yukarı bandımız vardı. Her aşağı gelişlerde birikim yapmak isteyenler, yatırım ben olsam mesela her aşağı yaklaşısında yani 4000 dolara her yaklaştığı dönemde ne yapardım? Gram altında eklemeler yapardım. Burada onsu anlatıyorum şu anda çünkü ons bazında yukarı doğru hareketlenmeler yaşanıyor. Burada her yaklaştığında eğer ben uzun vade düşünüyorsam 5 yıl 10 yıl gibi bir vadem varsa ki altında biz 2030 senesini bekliyoruz. 2028'de 30 senesini bekliyoruz. Çünkü bir sistem değişikliği var dünyada, bir paradigma değişikliği var. Yön arayışı var. Yine tokenlarla alakalı tekrar bir video çekeceğim. Her şeyin tokenıyla alakalı önemli bir mecrada oturan bir şahıs tarafından açıklama yapıldı. Bununla alakalı da bir video çekeceğim. Muhtemelen bu akşam olur. Bugün ilk defa size, ilk defa değil de işte birkaç videodan gündüz video çekiyorum. Daha doğrusu sabah video çekiyorum. Bugün bazı işlerim var. Onları halletmem gerekiyor. Yani şurada anlatmış olduğum olay aslında bakın şu görüntü, bakın şu zigzag görüntüsünü yapar mı? Bunu izleyeceğiz hep beraber. Çünkü aynı görüntüyü burada sergilemişti. Bakın burası 22 Nisan'dan nereye kadar? 28 Ağustos'a kadar şöyle bir 3-4 aylık bir süreçte yatay piyasada aslında altın yatırımcısı için bulunmaz fırsatlardı bu dönemler. Bu dönemlerde altında birikim, yatırım yapanlar işte şöyle bir yükselişi ne yaptı? Şahit oldu. Ya böyle yükselirken bazen anlamadığım konular oluyor. Şu altın şöyle yükselirken sesini çıkarmayanlar şöyle bir düzeltme yaptığı zaman neden çok kızıyorlar? Ben anlayamadım. Çünkü bir zaten yatırım enstrümanı sürekli yön yukarı değildir. Borsada, kriptoda, altında her ne olursa olsun aklınıza gelecek bütün yatırım enstrümanlarında yön sürekli yukarı doğru olmaz sevgili dostlar. Hızlı olmaması gerekiyor. Özellikle altın gibi ağır abi de biraz böyle yatay piyasada bir miktar böyle dinlene dinlene gitmesi gayet de sağlıklı olacaktır. Çünkü ilerleyen hedeflerine bizim zaten şurada 4600-4700 dolarlar bir hedefimiz var. Buralara geldikten sonra burada tekrar bir dinlenme molası verir mi bilmiyoruz. Buraların iyi bir şekilde iyi bir mumla kırıldıktan sonra yoluna devam edecektir düşünüyoruz. Aşağılara baktığımız zaman şu anda yine pozitifiz. 3750 dolar, 3750 dolar bizim orası artık korner. Yani korner sahamızda defans sistemimizin çalıştığı yerler olacak. Buraları izleyeceğiz. Şurada bir konsolide olma süreci devam ediyor. Ons altında buralara dikkat edelim. Şu süreci tekrar yaşar mıyız? Bunu izleyeceğiz. Gram altına bakalım. Gümüşte burada çok iyi bir formasyon oluştu. Gümüşe bakacağız. Şimdi gram altında da yine burada işte bizim belirlemiş olduğumuz bir dip var. Buralarda artık böyle 5400-5450 dolar civarında bir yön arayışı devam ediyor. Daha doğrusu bir dip çalışması yapması gerekiyor buralarda. Bu dip çalışması sanatsal mı olacak yoksa bir facia ile mi sonuçlanacak? Bunları inceleyeceğiz hep beraber. Gram altında dediğim gibi olağan dışı herhangi bir şey yok. Burada gümüşte, gümüş TL bazına baktığım zaman benim sevmiş olduğum çok güzel bir formasyon çalıştı burada. Yani burada gümüşte şuna bakıyoruz. Uzun vadeli birazdan ons gümüş açacağım zaten sizlere.
Dolar bazlı gümüşü oraya bakacağız. Burada çok güzel bir dip çalışması yaptı. Şu formasyon benim için çok önemli. Burada da yine ons altınla beraber gümüşte de zikzak hareketler görebiliriz. Gümüşü de izliyoruz. Gümüşe de bakacağız. Burada ons gümüşe geldiğimiz zaman bizim hedefimiz burada, biliyorsunuz çok güzel bir grafik vardı burada. Bizim haftalar aldığım zaman daha net göreceksiniz. Sürekli sürekli karşınıza getiriyorum ki aşina olun artık bu grafiğe. Bizim burada fincan kulp çalışması dediğimiz, belki bu kulp şöyle olur, belki burada kalır, belki böyle olur. Belki çok böyle gitmez ileriye. Ama şu büyük bir fincanın kulbu, işte çanak diyelim ve bir hedefi vardı. 85 dolarlar bizim burada orta uzun vadeli hedefimiz gümüşte 85 dolarla. Yani burada %100'lük bir, %100'e yakın bir, %90'a yakın bir getiri potansiyeli barındırıyor şu anda teknik anlamda baktığımız zaman. Bakacağız, inceleyeceğiz. Tekrar yollarına devam edecek. Yine borsada zikzak bir dünya burada gidiyor biliyorsunuz. İşte uzun zamandan beri, 2-2,5 yıldan beri günlüğü aldığım zaman daha net göreceksiniz. Borsa tarafında ben sürekli göz atıyorum size, sık sık karşınıza çıkarmasam bile. Buralarda takibimizde, çünkü şu anda da iki bant arasında yine bu zikzak piyasalar biliyorsunuz son 1-2 seneden beri artık ünlü oldu. Çünkü yatayda ne kadar yatırımcısını bıktırırsak yukarı gideceği zaman o kadar da güç kazanıyor aslında. Çünkü toplayıcılar, avcı toplayıcılar diplerden toplamaya başlıyor ve daha sonra hareketini yaptığı zaman. Bu da aslında teknik anlamda trade bilen traderlar için bulunmaz Hint kumaşı diyorum ben her zaman. Çünkü çok basit bir trade sistemi var burada. Eğer takip ederse, sistemini uygularsa, disiplinli şekilde hareket ederse çok güzel bir trade imkanı aslında borsada var. Biz ara sıra böyle bir göz atıyoruz oraya. Yine Kasım işte ortalarına doğru buralara biraz sık sık göz atacağız. Biraz yakından takip edeceğiz buraları. Yatırım anlamında söylemiyorum. Sadece takip anlamında gözümüzün bir ucuyla buraya da bakacağız sevgili dostlar. Bugün akşam sizlerle tekrar bir video, bir yayın yapabilirim. Canlı yayında olabilir. Mutlaka izleyin çünkü haber yoğunluğu çok yaşanıyor. Tabii kendi işlerim de var. Onları halletmem gerekiyor. Bir yandan çalışıyorum, bir yandan video yetiştirmeye çalışıyorum. Bir yandan yine biliyorsunuz ara sıra mutfakta da video çekiyoruz sizlerle beraber. Hem yemek tarifi hem farklı bir konsept olsun diye. Sevgili dostlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.